P3'ü bulmak için matrislerde x yerine 3 yazdığımızda 3, 2, 3, 3 matrisini buluruz. A matrisi böyle olur. A'dan B'yi çıkar diyor. Burada çıkarma işlemi yapalım. Tekrar 3 yazıyorum. 3'e 1, 2'ye 3 elde ettik. Daha sonra sonuç 3'ten 3 çıktı 0, 2'den 1 çıktı 1, 3 eksi 2 1, 3 eksi 3 0 olarak buluruz. Şimdi bu ifadenin karesinin determinantı demek, determinantının karesine eşittir. Determinant aldığımız zaman 0 eksi 1'den eksi 1 çıkar. Karesini aldığımızda artı 1'dir. Dolayısıyla buradan 1 değeri gelir. Benzer şekilde x yerine 2 yazarak P2 değerini bulmak istersek matrislerimiz 3'e 2, 2'ye 2 olur. Çıkarma işlemini yapalım. Burada 2'ye 1, 2'ye 3 olacaktır. Çıkardığımız zaman da 3 eksi 2, 1, 2 eksi 1, 1, 2 eksi 2, 0, 2 eksi 3, eksi 1 olur. Şimdi burada da yine determinantını alalım. Eksi 1, eksi 0, eksi 1'in karesinden de yine 1 gelecektir. Buradan da 1 eksi 1'den sonuç 0 olur. Doğru cevap A seçeneğidir.